Sevenlerin şarkısıyım. Her şarkıda sen varsın. Ayrılığın şarkısını bir tek sen mi duymadın?
Production Tribe Beats.
Bir gözleri vardı annem, cennet bahçesinden farksız. Bir de gülüşü vardı, kainat ona aşık. Öyle güzel bir kadındı, sanki gökten indi. Masalların içinde prensesler gibiydi. Sırma saçlarını sanki meleklerle boyattı. İlk görüşte aşık oldum, bu kalbimde yer aldı. Damara bağladım her gece, kafam hafif dumanlı. Bir sözleri vardı abi, her biri çok anlamlı. Bir bakışı vardı abi, yaktı beni kül etti. Güller seni görse kadın bülbül olup öterdi. Ben senin hasretinden buram buram tüterdim. Samet Can diye biri var, yalnız sana köleydi. Senden sonra hastalandım, doktor bağımlısın dedi. Kara sevdaya tutuldum, tedavisi yok dedi. Gecem sen gündüzüm sen, bu gözlerim uykusuz. Yüreğimde bir yangın var, ölmeden yanan kulum. Ben seni çok severken sakat kaldı sol yanım. Beni bana sorma kadın, sensiz inan yorgunum. Ela bakan gözlerine doğuştan tutukluyum. Gençliğimin en güzel çağlarında sen vardın. 1994 yaş 29 oldu. Ben seni unutamadım. Kaleme kağıda gönül verdim, sayende şair oldum. Sen bir Leyla değilsin ki, Mecnun'dan beter sevdim. Senin kalbin bir koğuştu, ben sana mahkum oldum. Sevenlerin şarkısıyım, her şarkıda sen varsın. Ayrılığın şarkısını bir tek sen mi duymadın? Senin yokluğunda Ecem ağlarım gizli gizli. Semadaki melekler sevme Ademoğlu dedi. Gökteki melekler kıskanır olmuş seni. Uykusuz bu gözlerime ağlamayı öğrettim. Erkek adam ağlamazmış, sevenler ağlar abi. Bir sevdaya düş de gör, ağlarsın çocuk gibi. Ağlarsın çocuk gibi. Güzelliğin bir silahtı, vurdu beni kalbimden. Her sözümün içinde bir manasın sevgili. Bir sevdaya düş de gör, ağlarsın çocuk gibi. Güzelliğin bir silahtı, vurdu beni kalbimden. Her sözümün içinde.